Evet arkadaşlar, yine Çin'den ne kadar saçma sapan ürün varsa getirdim buraya. Tabii içlerinde işe yarayan ürünler de var ilginizi çekebilecek ama genel çoğunluğu saçma diyebilirim. Hadi o zaman ürünlere geçelim. Evet, o zaman ilk ürünümüzle başlayalım. Şunu şuradan bir açalım. Oo, yanlışlıkla ürünün ambalajını yırttım lan keserken. Lan! Bunda bir şey kaldı mı? Bunu atalım. Attık. Oğlum ambalajı yırttık lan. Şöyle size göstereceğim. <laughs> Oğlum gitmeyin lan, buraya gelin. Ambalajı yırtmasaydık güzeldi ya. Anahtarlık şeklinde lastik atan bir tabanca. Bu nasıl açılıyor? Şimdi şunu şuraya takacakmışız. Allah! Bir tane lastiği <laughs> kameraya doğru attık. Bunu buraya takıyoruz. Takamıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Ee? Ee? Dolandırıldım lan. Neden atamadık? Aha. Gez göz arpacık. Attım lan. Şimdi bir dakika, bunu bir şeyin üzerine denememiz lazım. Bakalım ne kadar kuvvetli atıyor. Şöyle burada bir kutu hazır ettim. Kutuyu vurursam düşer mi? Oo, sert atıyor lan. Bakayım ele gelse acıtacak mı? Al işte, takıldı. Çin'den getireceğimiz ürün bu kadar olur zaten. Ya ürün güzel çalışsa çok eğlenceli bence. Yani tutukluk yapmasa. Hani can acıtıyor mu? Acıtmıyor. Şaka manasıyla çok güzel iş yapıyor. Bir de şöyle hani ürünü kuruyorsunuz anahtarlık şeklinde. Böyle anahtarlığınıza takın. Ben bunu net bu arada takarım taşırım gibi böyle şaka için güzel ürün. <laughs> Ben bunu takarım gibi şaka için güzel ürün ya. Hemen bunu böyle alacaksın. Ne yapıyorsun lan? Trik. <laughs> Bu arada stüdyonun her tarafını lastik yaptım lan. Ama hani can acıtmadığını şu kutudan anlayabilirsiniz ya. Şöyle hemen bir kurulumunu yapalım size. Bak bak. Gez göz arpacık. La tam buraya gelince tutukluk yapıyor ya. <laughs> Sokacağım silahı. Ya burada dişlerden bir tanesi şu an bunu tutukluk yapıyor. O dişe gelince sıkıntı yapıyor. Onu birazcık geriye attığım zaman bak şimdi tutukluk yapmayacak. Bak gez göz. Uy, felaket tutuyor yalnız. <laughs> Çok güzel şaka ürünü lan. Ben bununla oynarım ha. Okulda filan iş yaparım. Keşke okul zamanıma denk gelseydi de çocukluk zamanıma. Ön sıradakine, hatta dur şuradan kamerayı vurabilir miyim lan?
Uy. Geldi ama lensin altına geldiği için büyük ihtimalle siz onu tam göremediniz. Daha da stüdyoyu lastik içinde bırakmadan bunu geçelim. Bence çok güzel bir ürün ya. Sadece keşke şuraları da plastik değil de metal olsaymış ama şu iç aksamı falan metal. Hani güzel bir ürün, bir de şey lazım buna. Bütün lastikleri böyle cebinde doldurmak yerine buraya bir tane keşke takmaya yer yapsalarmış şöyle hani şarjör gibi. Benim hoşuma gitti ya, çok güzel bir ürün bence. O zaman şuraları toplayıp hemen bir sonraki ürüne geçelim. Evet, Çin'den getirdiğim başka bir ürünle devam edelim bakalım. Şunu da açalım. Bakalım bunda ne varmış. Oo, bunda birkaç tane birden ürün var. Bu güzel. Bu herhalde bitti. Bunu da atalım. <laughs> Hangisinden başlasam lan ben bunları size anlatmaya? İlk önce şundan başlayayım o zaman ya. Bu... Ya da ilk önce bundan başlıyorum. Keyif benim değil mi? Bunu aslında ben kendim için sipariş ettim ama sizin de hoşunuza giderse sipariş edebileceğiniz ürünlerden. Bu ne lan? İçinden bir sürü şey plastik çıktı. Oğlum bir sürü şey çıktı lan içinden. Şöyle dijital bir termometre. Bunun mıknatısı var mı? Şöyle bir bakalım. Yok, mıknatıs yok bunda. Normal düz de bunu nasıl tutturacağız lan o zaman? Ayakta herhalde duracak şöyle. Açıkçası kendim için sipariş ettiğim bir ürün. Bir kenarıya koyacaksınız bunu. Dijital olarak odanın sıcaklığını gösteriyor. Hemen bunu geçelim. Bunu şöyle kenarıya alıyorum. İkinci ürünümüz. Şöyle açalım. Bir bozuk para. İçerisinde yes veya no yazıyor. Şöyle göstereyim size. Bir tarafı yes, bir tarafı no olan bir bozuk para. Hep bunu niye aldın diye sorarsanız şimdi. Bununla ilgili sizinle içerikler çekmeyi planlıyorum. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Şöyle bir içerik fikrim var. Bana yapmamı istediğiniz challenge'lar vereceksiniz. Ben de yazı tura atarak, yani yes veya no olarak bunları ya yapacağım ya yapmayacağım. Yorumunuz her ne olursa olsun yes geldiğinde yapmaya çalışacağım. No geldiyse diğer yoruma geçeceğim. O zaman yorumlarda bekliyorum sizi. Şimdi bu gördüğünüz <laughs> bu da bambaşka apayrı bir ürün ya. Bunu daha önce internette gördünüz mü bilmiyorum. Bunu sözde dilimizin ucuna koyduğumuz zaman kuş sesi çıkartacağını iddia ediyor.
<laughs> Oğlum nasıl olacak bu lan? <laughs> Ya bu ne kadar saçma bir şey. <laughs> Bu ne oğlum? Bulabilirsem şuralara bir yere videosunu koyacağım. Ben mi başaramıyorum oğlum bunu ya? <laughs> Gerçekten bu a**ayım be. Gerçekten çöp bir ürün lan bu. Oğlum bunun neresi kuş sesi çıkartacak ya? Oğlum bu ne kadar bomboş bir ürün lan. Ya direkt var he. Bak. Çöp a**ayım, çöp. Bir sonraki ürüne geçelim ya. Hemen yeni bir ürünle başlayalım o zaman. Biraz önceki hayal kırıklığını unutuyoruz. <laughs> Bu ne ya? Var mı içinde başka bir şey bunun? Yok. Ne lan bu? Ha, bunu da sürekli TikTok'ta MikTok'ta görüyordum ya. Bu üründe arkadaşlar sözde iddiası her şeyi keskinleştirdiğini iddia ediyor. Kredi kartını bile buradan geçiriyormuşuz. Bıçak olarak bize biliyormuş. Yani kredi kartını bile bıçak yapabildiğini iddia eden bir ürün açıkçası. O zaman bunu denememiz lazım. Hemen şöyle bir tane kartım olması lazım benim yanımda. Yes. Bunun hangi tarafını bilesem? Şöyle. Yani bir şeyler yaptı ama bu bence hiçbir şeyi kesmez gibi geliyor bana. Bu bir bokuma yaramaz gibi de. Israrla deneyeceğim bakayım. Şuradan da bir A dört bir şey bulayım ben. Şuradan mesela. Yani bu kredi kartlarını falan bir boku keskinleştirmiyor da ben buna bir şans daha verip bir bıçak getireceğim bakayım. Elimde şimdi bir bıçakla geldim. Bu çok kör değil ama yani çok da iyi bir bıçak değil anlayacağınız. Bir de bunu da deneyelim bakalım. Bakalım bıçağı ne hale getirdi.
Yani. Bu arada güzel bilemiş lan. Yani şu sürttüğümde hiçbir şey yapmıyordu biraz önce. Okey, bıçakta filan iş yapıyor bu arada ama o hani yok kredi kartını biliyor filan, buralara bulursam resmini koyarım. Kredi kartını bile bıçak yaptı, o iş yalan. Ona inanmayacaksınız. Ama anahtarlığınızda filan bulunursa, böyle yeri de var anahtarlık için, iş yapar yani, bıçağınızı şeyinizi bilersiniz. En azından kesecek gibi biler yani. Tabii jilet gibi bilemez ama güzel bir bileme yapar. O zaman bir sonraki ürüne geçelim. Evet, büyük bir kutu bu sefer. Ben bunun içindekileri birazcık tahmin edebiliyorum. Şöyle açalım. Yine bunun içerisinde birkaç farklı şey var. Evet, Çin'den dünyanın en ucuz puzzle'larını sipariş ettim. Gerçekten fotoğrafta çok güzel puzzle'lar olduğunu gösteriyor. Tabii bunları şu an bu videoda yapamayacağım. Bir sonraki videoda bunları yapmayı planlıyorum. Kaçırmak istemiyorsan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bildirimleri açmazsan büyük ihtimalle videom önüne düşmeyecektir. Yeni ürünümüz gelsin bakalım. Bu galiba zaten son ürün. Şöyle açalım. Şunu bir açayım. Bunun bende açıkçası yerli versiyonu vardı. Ben bunu kullanıyordum. Benimki kırıldığı için bir tane de Çin'den sipariş ettim. Şunun aksesuarlarını bir atalım. Telefon tutucu. Böyle yatakta veya işte ne bileyim bilgisayarda falan kullanabilirsiniz. Bilgisayar başındayken benim çok işime yarıyor editleri yaparken. Kenarda bir yandan telefon oluyor. Şunu ben bir şuraya sabitleyeyim masayı size göstermek için. Bunu da buraya, bunu da böyle. Böyle bir telefon tutucu arkadaşlar. Buraya telefonunuzu işte sabitliyorsunuz. Atıyorum bilgisayardasınız. Bilgisayar masanızda sabitleyin. Kenarda istediğiniz gibi telefonunuza bakabilirsiniz. Şöyle ya da şöyle yani. Ben de dediğim gibi bunun bir ürünü vardı ama şu başlıktan kırıldığı için yenisini sipariş ettim. Çin versiyonu güzel gibi gözüküyor ama bakalım kullanıp göreceğiz açıkçası. Tek sıkıntısı bence benimkinden daha kısa. Ben benim aldığım ürün biraz daha uzun ve daha yani şu aparat biraz daha uzundu. Bunu da bilgisayar monitörünün arkasından koyduğun zaman ileriye kadar uzuyordu. Bu ne kadar gelir bilmiyorum. Ama yine de sağlam bir ürüne benziyor. Benim hoşuma gitti. Uzun hali yani yaklaşık şöyle bir boyu var. Bir yere sabitleyip telefonunuzu stand olarak kullanabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Çok işlevsel ürün. Ya ister yurt dışından alın ister Türkiye'den, ama yurt dışında çok ucuz olduğu için alın. Türkiye'dekinin neredeyse yarı fiyatına falan satıyorlar. Ve bence malzeme kalitesi olarak da Gayet başarılı. Evet arkadaşlar, bu tarz ürüninceleme videoları hoşunuza gidiyorsa, eğer devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Bana destek vermek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız yeni videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Şuraya da eski videolarımı ekliyorum. Çok değişik ilginç videolarım var. Onları da mutlaka izle. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.